Hop. Kamerayı da öne çevireyim şöyle. Merhaba abi. Selam. İyi akşamlar abi. Kolay gelsin. Burada şu an saat on altı on üç. Öğleden sonra yirmi beş derece bir sıcaklık var. Brezilya'dayız. Sao Paulo'dayız. Ee, Bülent Bilgin abicim. Mustafa Berket abi. Mersin'den selamlar. Mersin'e saygılar sevgiler abicim. İzmir'den Kenan abimize saygılar sevgiler abicim. Hakkı Coşkunkaya, Metin Usta Bey. Metin Usta kolay gelsin. Teşekkür ederim abi. Bir de nesi yazmış? Abi ora Bre-, e, Brezilya değil Türkiye yazmış. Türkiye'de ise canlı yayındaysa nasıl güneş doğuyor? Selam reis. Eyvallah abi. Ankara'dan selamlar. Ankara'dan selamlar. İstanbul'dan selamlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, radardan geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar burada Karakış'tayız şu an. yirmi beş derece sıcaklık var. Gördüğünüz gibi güneş açık. Evet, ben biraz sağ şeride geçeyim. Evet. Sorularınız varsa alayım arkadaşlar. Macaristan'dan selamlar abicim. Amsterdam'dan selamlar. Merhaba Metin Usta. Manisa'dan selamlar. Hasan Aydın abimiz. Ömer Dok. Ömer Dağ. Ömer Dağ. Ha, Ömer abimiz. Ömer Yeğen. Ne haber yeğenim ya? Şeyda Nur Darı. Nereye abi? Hanımı bir tane çamaşır makinemiz var. Bulaş, şey, buzdolabımız vardı çalışır. Yenisini aldım. Eskisini de birine gittim verdim. Dönüş yapıyorum şu an eve doğru. Ee, uzak bir yerdeydi. Orada da kaldım. Şimdi dönüş yapıyorum. Neredeyim? Arabanın içinde göstereyim size. Arabamdayım. Oplo'dayım. Şimdi bu da böyle. Ha. Şöyle. İyiyim dayıcım. Eyvallah dayısı. Sen nasılsın dayıcım? Var mı bir isteğin, arzun? Göndereyim Amsterdam. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Engin Gül. Düzce'den selamlar olsun. Metin abim nasılsın? Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok iyiyim. Benzin ne kadar Metin abi? Şimdi burada benzin serbest fiyatta olduğu için devlet buraya bir fiyat koymuyor. İsteyen istediği fiyattan satıyor. dört para biriminden başlıyor. sekiz para birimine kadar gidiyor. Yani size şöyle diyeyim. sıfır sekiz nokta, sıfır nokta sekiz dolardan, centavos dolardan, e, iki dolara kadar gidiyor. Ben ne kadar alıyorum? Ben bir buçuk dolarlık benzin alıyorum.
Ben bir buçuk dolarlık süper benzinin iki diş üstünü alıyorum ben. İstanbul'dan, Kartal'dan bir şeyden selamlar. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Baklava ustası oldum. Allah razı olsun sayenizde. Eyvallah abicim. Sıkıntı yok. Başka ne soru var? Elazığ'dan Toros alalım abi bir sana. Abi Elazığ'dan, evet Toros'um e, vardı bir tane. Gitti Toros'umuz. Kaza yaptık. Orada bir ineğe çarptık. Hiç unutmam. Emekli o emekli oraya gelse geçinir mi abicim? Ne? Abi burada bin liraya bir ev tutsan, yani bin liraya ala en ucuz güzel bir ev bin liraya al. Bahçeli mahçeli güzel Sorokaba evler var. Ben gittim gördüm. Ali Usta'nın evi bin real veriyor çünkü. O da beş bin T L diyor. bin realdan da bir kişiden geçinirsin. O da iki bin real. İki, buradan rahat geçinebilmek için bir kişi e, iki bin realdan geçinir abicim. iki bin realsa on bin T L yapıyor. on bin T L yapıyor arkadaşlar. on bin, on bin beş yüz T L yapıyor. En fazla on bir bin beş yüz lira. Asgari ücretten çok güzel geçinirsiniz. Emekli parası. Ama yedi bin beş yüz liradan geçinemezsiniz. Ha yedi bin beş yüz liradan şu şekilde geçinebilirsiniz. Bir bayan bulup beraber yaşarsanız e, yarısını sen yarısını o verirse yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz, on beş bin T L'ye çok kral gibi geçirir iki kişi burada. Abi selam abi. Benim Brezilya'da sevgilim var. Brezilya'da inşaat sektöründe bildiğin tanıdığın şirket var mı? Brezilya'da Türk inşaat şirketi bir tane bile yoktur. Hiç yoktur. Yemek yapmayı bırak. Usta değişik yerlerde göster insanları Brezilya'da. Abi ben size önünü de göstereyim ki o zaman ben niye göstereyim dediğin gibi. Hemen kamerayı da üste alayım. Oradan da öne alayım. Sokakları görmüş olursunuz. Allah seni korusun Elazığ'dan sevgiler. Elazığlıları seviyoruz. Bir tane şey vardı. Takatoko Rico vardı Elazığlı. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Hiç bilmiyorum, haber almıyorum. Sadece merak ettim. Takaroko Rico vardı ya. Baskı balatı yapıldı mı? Evet abi, arabayı adam abi e, bir buçuk günde yaptı verdi arabayı. Arabanın baskısı diyormuşsunuz. Biz burada embiyajım, troka embiyajım diyoruz. Yani balata değişimi ha, e, e, debriyaj, debriyaj değişimi diyoruz. Yani balataya girmiyorlar. Ne kadar verdim? bin dokuz yüz kırk yedi T L real verdim. Ha bak ücrette burada yazıyor. Bak burada parası da yazıyor. Nerede göstereyim ki onu da. Ha, ha bak burada. Ee, yazıyor. Aa yok bu şeymiş. Bu neymiş? Abi o da değilmiş. Neyse gaza yapacağız. Şimdi yapmayalım, değişik göstermeyelim. bin dokuz yüz real verdim. on bin T L verdim. Yaptırdım arkadaşlar. on bin T L'ye otuz altı saatte arabanın e, debriyaj balatası değişti.
Sıkıntı yok. Çok güzel. Şimdi nerede? Kombiyi verdik arkadaşlar. Kombinin e, A'dan Z'ye yapılıyor. Şu kombi tamirde. Sıradan veriyoruz abicim. Bir o bir ben, bir, bir o bir öbürü, bir o bir öbürü geçiyor abi. Mersin'den Erdem'den selamlar. Eyvallah. Ee, Eren kardeşim de Eren nerede? Eren kardeşim diyorum. Eren e, Eren'im de şimdi Şili'ye geçti. Şili'nin en büyük tepesine çıkıyor. Şili tepelerinde yani şu an. Şili'de yanardağ varmış. Oraya gideceğim dedi. Kutuplara gideceğim dedi. Git oğlum dedim. Ee, üçüncü kez Arjantin'e e, yok beşinci kez Arjantin'e gitti. Üçüncü kez de Şili'ye geçti. Oradan da e, Peru'ya geçecek. El Salvador'a geçecek. Oradan da Kolombiya'ya geçecek. Kolombiya'dan ne yapacak? Belize, Guatemala'ya geçecek. Oradan Küba'ya geçecek arkadaşlar. Bir sıkıntı olmazsa Küba'ya geçecek. Ee, böyle gidiyoruz. Önümüze ne varmış? Bir tane Porsche mi ne? E, Porsche yazıyor. Öyle abi. Bu araba nasıl sürüyor ben de burada şaşırıyorum. Çünkü Brezilya'da yol yoktur. Yolun olmadığı yerde Porsche sürülüyormuş mu? Evet sürülüyormuş. Sormak istediğim bir şey var. İspanya'dan selamlar abi. Eyvallah abi. Orada motor. Orada motor. Motor ustaları bizimkiler gibi mi usta? Ne motor abicim? O da var. İstanbul'dan selamlar Metin abi. Eyvallah. İspanya'dan selamlar. Orada motor ustaları. Ne motor abi? Motosiklet mi? Uçak motoru mu? Araba motoru mu? Tamirci mi? Mekanikçi mi? Ee, e, burada dürüst olursa bir motor tamircisi, araba tamircisi, mekanik tamircisi çok güzel para kazanır. Ama dürüst olursanız abi güzel para kazanırsınız. Ee, dediğim gibi ben şimdi bu an şuradan itibaren gidiyorum. Biraz sonra motosikleti alıp gideceğim. Yakında motosikletimin üzerine şaplayacağım ama telefonu motosikletimin üzerine koyamıyorum. GoPro'dan çekim yapmayı sevmiyorum. Ama çalışacağım. İleride trafik çevirmesi var arkadaşlar sağda. Ha yok. Yol yapımı varmış abi. Ha, şöyle çevireyim. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Yok çekici var. Kaza olmuş. Bir de çekici gördüm. Ha bu da polis çekicisi. Ha, o büyük bir kaza olmuş. Büyük bir kaza olmuş. Arabanın önü yok olmuş hatta. Ondan dolayı. Evet. Başka sorularınız varsa alayım arkadaşlar ya. Soru sorun ya.
Yani bu kadar mı soru soru var arkadaşlar bak. Brezilya'dayız. İstanbul'dan selamlar. Eyvallah abi. Şimdi bu, bu gerçek var ya abi, bir baba anlat bana, evet. Onun ne bir Özgür diye oğlan birbirine girmiş Brezilya'da. Allah Allah. Doğrudur abi, benim bilgilerim yok abi. Ben öyle işlerden uğraşmıyorum. Beni biliyorsunuz arkadaşlar. Benim işim çay, kahve, telefon, tamircilik, bardak baskı yapımı abicim. Kabak yapımı. Benim öyle işlerden olmaz. Bak size bir şey göstereceğim şimdi. Ne göstereceğim? Şimdi bunu siz hesaplayın. Ama burada serbest fiyat. Sao Paulo'da, Brezilya'da alabileceğiniz, yani Latin Amerika'da, Brezilya'da, Brezilya'da söyleyeyim. Brezilya'da alabileceğiniz en ucuz tüp buradadır. Ee, Türkiye'de ne kadar oldu bilmiyorum. on iki on üç. Burada on iki on üç kiloluk tüp. Tüpün fiyatı. Bakın şimdi tam sizin önünüze geçeceğim. Bak tüp benzin nerede yazıyor arkadaşlar? beş para birim yazıyor burada. Süper benzin değil. Pis bir benzin. Markasız. İçinde her şeyi bulabilirsiniz. Evet. Ne yazıyor arkadaşlar? Tam sizin önünde duracağım özellikle de. Bak ne yazıyor arkadaşlar burada. Bak sizin için durdum. Tüpte şov diyor. Enerjide şov var diyor. seksen dokuz nokta doksan yazıyor. Yani doksan real diyor. Hem de yeşil gaz. Vay be. Gördünüz mü arkadaşlar? Sizin için durdum. Hem o, öptüm, Allah'a emanet, dikkatli ol. Tamam, bir dizlerine geçtiler. Onlar yalan rüzgar abicim. Tüm takipçilerinize selam olsun. Takako Rico Gaziantep'ten vlog. Ee, ta, işi gücüm. Benim hiç kimseden bir işim gücüm yoktur. Sadece merak ettim nerededir diye. Bu sebepten dolayı. Evet. Şimdi gördünüz mü abi? Kadın iki tane köpeğinden geziyor. Size ne göstereyim? Aa, bu da böyle elinde bardakla geziyor. Başka size ne göstereyim abicim? Hmm, yollar berbat. Tahmin edemediğiniz kadar berbat ama arkadaşlar. Evet. Başka ne gösterebilirim size? Gördünüz mü? Üç tane kombi arka arkaya. Evet. Fosfos'a geldik. Gördünüz mü Fosfos'u arkadaşlar? Ee, Tajariko Roko en son Türkiye'deydi. altı ay önce Antep'teymiş. İşi gücü rast gelsin. Ev fiyatları nasıl? Aa, ev fiyatları çok pahalıydı burada. Şimdi Türkiye'den daha ucuz oldu. Ev fiyatları favelada elli bin, yani on bin dolardan başlıyor. on bin dolar civarlarında favela'dan bir ev alabilirsiniz. E, dolara çok güzel bir ev alabilirsiniz favela'dan. E, otuz bin dolara daire fiyatları başlıyor. otuz bin dolara. Yani yedi yüz elli bin T L'ye çok güzel buradan bir ev alabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. yedi yüz elli bin T L diyorum. Bak bir milyon demedim size.
Yani Türkiye'deki beş milyonluk bir evinizi satıp burada bir e, ev ve bir iş yeri açabilirsiniz arkadaşlar. Hem evinizi satın alırsınız hem iş yerinizi açarsınız. Hiçbir sıkıntı yok. Hatta ben onun iş yerinin hepsini işe yatırırım. Ee, ev nasıl, ev nasıl alınır? Eve para yatırılmaz arkadaşlar. Ben faveladan ev aldığım için faveladan aldım. Faveladan ev alınır ama favela dışına ev almam ben. Çünkü apartman giderleri çok fazla burada. Ev fiyatları nedir? Söyledim abi ev fiyatlarını. Abi Portekizce zor mu? Portekizce ne diyeyim mesela? Siz bir şey söyleyin, ben söyleyeyim. Portekizcesini söyleyeyim size. Evet. Abi bak bu ne biliyor musunuz? Şu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şu çöp abi, sağ, sağdaki çöp görüyor musunuz? Adı kilitli çünkü bunu özel çöp firması alıyor. Parayla alıyorlar bunu. Evet. Şimdi neredeyiz? Abi Portekizce zor mu? Ev fiyatları nasıl? on saatlik Antep. Ev fiyatları nasıldır? Brezilya'da inşaat sektörü nasıl? Brezilya'da inşaat sektörü çok acayip yükseliyor. Ben geldiğimde burada neredeyse hiç apartman yok denecek kadar azdı. Şimdi çok yükseliyor. İyi yükseliyor hatta. Selamlar abi, nasıl? Ev fiyatları nasıldır? otuz dört otuz beş lira oldu mazotun kilosu. Yani kaç dolar? Bir buçuk dolara denk geliyor. Evet, burada da böyle abi. Burada bir buçuk dolar. Azerbaycan'dan selamlar. iki bin yirmi üçte Türkiye'ye gelecektin. Ne oldu Metin abi? Berna Akgün. Evet, iki bin yirmi üçte Türkiye'ye gelecektim ve e, Demirel'in bir sözü vardır. Dün dündür, bugün bugündür. Yani dün cumartesiydi, bugün pazar. iki bin on sekizde iki bin yirmi üçte geleceğim dedim ama bu kadar fiyattan sonra gelemem. Yatırım amaçlı plan yapan arkadaşlara ne önerirsin? Burada yatırım amaçlı plan yapacak arkadaşlara, meslek sahibi insanlara iş önerebilirim. Burada ne önerebilir, önerebilirim? Araba tamircisi, araba boyacısı, alt takım tamircisi. Bunlar çok güzel burada iş yapar arkadaşlar. Ama altı ay ve bir sene arasında burada işçilik yapmalısınız. Çünkü yaptığınız mesleğin işini öğrenmek amaçlı. Yoksa o işi yapamazsınız. Çok zor. Çünkü Portekizceniz olması lazım arkadaşlar. Portekizceniz olmadan burada o işi yapamazsınız. Portekizce öğrenmek çok önemli arkadaşlar. Evet. Görüyor musunuz arkadaşlar? Solda bak ne kadar insanlar çok. Ya bunların kendi yaşamları arkadaşlar. İnsanların burada sokakta kalmaları kendi yaşamları. Bunlar fakirlikten veya fukaralıktan değil, kendi yaşamı. Çünkü burada belediye çok iyi. Belediyenin çok iyi, e, kaldığı yerler var arkadaşlar. Yani şu amaçla söylüyorum bunu. Belediyenin bakım evleri, ihtiyaç evleri, fakir evleri var, yemekhaneleri var. Çok fazla var hem de. Ama bir türlü bunlar kalmak istemiyorlar. Bunlar kendi arzuları.
Evet, ev fiyatlarını söyledik, ev fiyatlarını söyledik. Selam Metin abi. Dediğim gibi Sao Paulo Campinas nasıl bir yer? Sao Paulo Campinas çok güzel bir yer. Küçük bir şehir. Küçük bir gelişmiş bir şehir. Bizim Konya gibi, Gaziantep gibi bir yer. E, Campinas bölge bölge oluyor. Kimisi e, orman bölgesi de var. E, şey bölgesi de var arkadaşlar. E, fabrikalar bölgesi de var. Campinas, e, Minas Gerais var, Campinas var. Campinas'ın bir bölümünde tekstilciler fabrikası var bayağı. Duyduğuma göre, haberim olduğuma göre. Şimdi bu üst taraf pahalı soruyor arkadaşlar. Dediğim gibi. Şimdi biraz sonra buraya gideceğiz. Ah. Oh. Evet, burada otobüs yoluna pazar günü geçebiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Evet, otobüs yolundayız. Tüneldeyiz. Şu an sinyal çekmeyebilir arkadaşlar. Evet, tünelden çıktık. Sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama. Evet. Tünelden neredeyse çıktık. Işık gözüktü arkadaşlar. Evet, o. Çıktık arkadaşlar. Bir sıkıntı olmadan. Evet. Metin abi, galeri işi yapmak mantıklı mı orada? Şimdi araba burada Türkiye'deki gibi değil galericilik. Çünkü burada araba iş yapar mı? Evet yapar. Fakat yani buranın da üçkağıtçısı dolandırıcısı çok arkadaşlar. Yani şey olursunuz ha. Size geçirirler yani. Galericilik yapmak için biraz da para lazım ne? Bayağı bir para lazım. İyi bir para lazım. O yüzden bildiğiniz işi yapmak en iyisidir. Galericilik bir iş, e, ben bir meslek olarak görüyorum ama bir iş olarak görmüyorum yani. Galericilik bana göre bir emeklilik işidir. Rahat iş. Ama dikkatli olmak lazım. Burada bayağı bir eski araba ve yeni araba var. Şimdi maddiyata dayalı bir iş. İyi bir maddi gelirim varsa hiçbir sıkıntı yok. Ben ayrıca şurada bir videoyu şey edeyim ki e, durdurayım arkadaşlar. Çünkü niye burada iki tane kardeşimiz vardı. Şöyle sohbet edeyim, bir beş dakika durayım. Evet. E, videoyu sonlandırayım yavaş yavaş. Şimdi sorayım. Sağ ol abicim, eyvallah. Abi güneş görmeyen evlerde nasıl yaşıyorsun? Türkler güneşsiz yapamaz. Şimdi ben sabahleyin Türkiye'de yaşıyorken Türkiye'yi anlatıyorum ben size. Türkiye'de ben sabah saat üçte dörtte evden çıkıyorum. Akşam saat dokuz onda geliyorum. Güneş evde yokturdu, bu bir. Brezilya'da ben evimdeki, Brezilya'daki evime güneş giriyor. Yatak odasına girmiyor ama eve giriyor. Hadi girmeyeli, girmiyor diyelim. Çoğu eve girmiyor, evet haklısınız.
Ben sabah saat üçte kalkıyorum. Akşam onda eve geliyorum. Zaten yine güneş yok. Demek ki yaşanıyormuş. Ee, kaportacıyım abi, iş imkanı var mı? Mükemmel iş imkanı var. Kaportacılık yap abicim. Para kazanır mısın? Vallahi billahi kazanırsın abicim. Ama bu işi yapman için önce altı ay bir iş yerine cüzi bir fiyata çalışmak zorundasın. Bu bir. Ondan sonra bir iş yeri tutup iş yerine yatıp kalacaksın. Ondan sonra evini tutacaksın. Olay bu. Hemen aynı anda ben iş yeri açayım, iş yeri edeyim. Öyle bir şey yok abicim. Büyük ekran olmuyor mu Metin abi? Yan çevirirsem e, Berna Akgün. Şöyle yan çevirdiğim zaman ekran özelliği cihazın eski konumuna döndürün. Ha, ekranın özelliği kilitli diyor. Eski konumuza çevirin diyor. Kilidi nasıl açacağız bilmiyorum. Kilitli kapalı diyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Yan çevirmeyi bilmiyorum. Yan çeviriyorum. Yan çevirin diyorlar. Yok abicim. Ekranı çeviremiyorum arkadaşlar. Evet, ekranı çevirdim ama yok. Olmuyor. Ha, olmadı arkadaşlar. Bir türlü edemedim abi. Bu ambalaj baskı öncesi iş yapıyorum. Klişe kalıp orada bulunuyor. Buluyor mu? Bulumuyor mu iş? Bilmiyorum abicim. Ben ambalaj baskı öncesi iş yapıyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Burada akşam burada sabah nasıl oluyor? Abi bu iş bizi kandırıyorsun Metin abi. Bizi mi kandırıyorsun? Abi canlı yayın yapıyorum işte. Vallahi canlı yayın yapıyorum. Aa bak arabayı durdurdum. Arabadan durdum. Aa dışarı çıkıyorum. Anahtarımızı alayım. Arabamız böyle bir araba. Bakın. Hoppa. Bak ha saatte göstereyim. Hatta bir sıfır maç yazıyor. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? bir sıfır maç yazıyor, gördün mü? on altı otuz dört. Heh, bak bir sıfır bir sıfır yazıyor. Kimden kimin maçı varmış? Ona bakacağım şimdi. yirmi dört derecede hava sıcaklığı var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, Fransa'dan bir ülke oynuyormuş. sıfır sıfır maç devam ediyormuş. Gördünüz mü arkadaşlar? Ee, gördüğünüz gibi. Aa, böyle buradayız. Işıklardayız. Aa, adresimiz de burası. Bak Lorena'dayız. Ha, bu sokakta bir Türk berberi var arkadaşlar. Benim videosunu koymuştum iki sene önce. Bu sokakta bir Türk kardeşimiz var. Bak pizza diyor. Sınırsız pizza kişi başı diyor. yirmi kırk iki real diyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak kırk iki para birimi.
Kişi başı kırk iki liraya istediğiniz kadar pizza yiyebiliyorsunuz diyor. Ee, Salı günleri ve cuma günleri diyor. Akşam saat yirmi bir otuza kadar diyor. Başka? Size ne gösterebilirim? Böyle. Evet arkadaşlar, Sao Paulo'dan yine güzel bir videoyla hep beraberiz. Canlı yayındayız. Arabamız burada. Şöyle durdum. Gördüğünüz gibi burası favela değil. Ama buranın da favelası var. Her semtin favelası var arkadaşlar. Sonra favela yoktur demeyin. Arabamız böyle arkadaşlar. Plakanın da burası düştü. Şu düştü yazısı. Onun için yapışkan yapıştırdım. Ne yapayım? Sağ olsun burayı da burayı da Eren çarptı. Burayı da Eren çarptı. Canı sağ olsun. Bana yetiyor bu araba. Ben seviyorum. Gördüğün gibi. Ha, millet elinde telefondan geziyor. Güzel de. Bak ailesinden, bisikletinden geziyorlar. Gördünüz mü abi? Burada da bisikletten gezenler, çocuk arabasıyla gezen insanlar varmış. Ben de neredeyse ilk defa görüyorum. Bak on dört yıldır belli buradayız. Böyle çocuğundan gezen insanları yeni görüyorum. Şu ne maçıymış bunu çözemedim arkadaşlar. Bak yirmi dört derece hava sıcaklığı var. on altı otuz altı saatlerden Türkiye'de on otuz altı. Ee, Allah'a emanet ol abi. Burada bu abi Rusya'dan selamlar. Kral Kral Metin abi Almanya'dan selamlar. Görüyoruz arkadaşlar. Göremeyenler ayağa kalksın. Ankara'dan selamlar Enes abi. Kapı kilitli abi. Yok açık abi. Kapımız açık abi. Japonya'dan selamlar. Buğra. Buğra kardeşim. Evet. Arkadaşlar herkese kolay gelsin. Videomuzu sonlandırıyoruz. Şimdi buradan parka gideceğim. Ondan sonra Paulista'ya çıkacağım. Ondan sonra havaalanına gideceğim. Bu sebepten dolayı işim yoğun. Geziyoruz. Ama bu mod, bu maçın kimin maçı olduğunu hala bilemiyorum. Biz sıfır sıfır yazıyor ama neyin sıfır sıfır yazıyor ben de bilemiyorum. Ben de bilemiyorum. Kimin maçıymış? Julio Amarelo Juntos Hepatici diyor. Vallahi kimin maçıymış bilemiyorum. Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu izleyin. Yeni yemek videoları yine yine gelecek. Ee, sevgiler, saygılar. Videoyu çevirelim. Herkese selamun aleyküm. Brezilya'dan, Sao Paulo'dan hayırlı işler. Kapatıyoruz. Nereden kapatıyoruz? Buradan.